Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunları'nda arkadaşlar. Bugün gene Max oyundayız. Hırsız Noel Baba adlı bir oyun oynuyoruz. Çok dikkatimi çekti bu oyun. Güzele benziyor. O ne? Hurry up. Neden hurry up lan? Dur bakayım bir saniye. Burnuma bir şey zannettim mi? Burnumu silecek halim yok. Pekala. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Ayağımı da şöyle bir koyayım ha. Ha, her şeyi araklıyor. İyi bari. Oha. Masayı da mı araklıyorsun dayı? Dur bakayım ha. Ha, aşağıda şey var. Adamı uyanma ölçü metresi. Oha. Hadi bakalım. Güzel bir oyuna benziyor. Beğendim ben. Oraya boku da mı çalacaksın lan? Ya bu ne ya? Allah Allah. Bu benim bilgisayar kafayı yedi. Vallahi kafayı yedi ya. Hastır. Köpek varmış lan orada. İyi var. Köpeğin üstüne yürüdük, bir şey olmadı. Aa bitti. İyi var. Güzel oyun. Sevdim. Ben bu oyunu bitiririm. Taktiği nasıl olsa buldum. Abi adam buzdolabında bile çaldı ya. O ne lan? Yani zamanımız kısıtlıymış. Ben şimdi fark ettim. Ne oluyor lan? Lan adam yanımızda mı? Niye sesi çok erken duyuyorum? Piu! Süperim. Aa bitti mi? Ama 2 dakika oldu. <laughs> Ulan var ya ne adam var ha. Kessek mi lan burada bilemedim. Neyse arkadaşlar keselim. 2 dakika 2 dakikadır. Ama gerçi 2 dakika çok büyük bir haksızlık ya. Neyse arkadaşlar şimdi keselim. Zaten bugün başka bir video daha açacağım açıklamayla alakalı. Şimdilik sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım. Lan aha kapanmışım. <laughs> Ya mallık işte. Hadi iyi seyirler çocuklar. Lan yine mi kapamadım? Allah. Hadi hadi görüşürüz.